Esselamu Aleyküm. İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak 23 Mart Pazartesi günü iki tır unumuzu Hatay Güveççi sınırına getirdik. İnşallah şimdi gerekli işlemleri yaptıktan sonra Halep'ten, Hama'dan, Humus'tan, Mağarat Numan'dan özellikle sınıra tehcir edilen kardeşlerimize ekmek yapımında kullanılacak inşallah. Fırından da çekimleri yapılıp siz değerli bağışçılarımıza, vesile olanlara, aracı olanlara tekrar gönderilecek. Hayır ve bereketini arttırsın Rabbim. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.
سنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام. سلام سلام كمسك الختام.